Fazla yağları yakma ile ilgili bir teoriniz de vardır. Onu da hatırlatalım isterseniz. Yani dakikada en az yüz adım atma ile başlayan, onu nasıl toparlayalım?
Evet.
Nasıl fazla yağları adımlarla yakalım?
Şöyle, aslında bu benim değil, genel bilimsel ort-, görüşün bir, ben özetleyip yayınladığım için, çok tekrarladığım için belki öyle düşündünüz.
Hı hı.
Normalde altmış seksen adım düşük hızla yürümedir. E, gezmeye, tozmaya yarar, işe yarar, yürümenin sağlık faydalarını sağlar. Ama size kalori harcaması veya insülin ya, e, kasa insülin emdirmeniz, insülin direncini kırmanız, e, yağ yakmanızda bir fayda sağlamaz. seksen yüz kısmen sağlar. O orta hızda yürümedir bizim açımızdan. yüz, yüz, yüz ila yüz yirmi arası tempolu yürümedir. En güzel yürümedir. Hele hele yüz yirmi yakaladığınız zaman Melda Hanım işi düzene koyarsınız. yüz yirmi adım dakikada atarak ortalama otuz kırk dakika yürüdüğünüz zaman yağ sorununuz olmaz. Ama bu, bunu ideali arada yüz kırk adıma çıkarmak.
Böylesi bir egzersizle, özür dilerim.
Postacı yürüyüşü diyoruz ona. Yani koşmuyorsunuz ama adım sayınızı sıklaştırıyorsunuz.
Hı hı.
Burada daha çok yakmak istiyorsanız yürüyüşte yüz adımda yürürken bile belli kurallar var. Adım aralığınız ne kadar uzunsa, ne kadar dik duruyorsanız, karnınız içeride, göğsünüz dışarıda, ne kadar çok karşıya bakıyorsanız ve aynı zamanda elinizi böyle değil de dirseklerden bükülmüş olarak beraber kullanıyorsanız o kadar çok kalori yakma ihtimaliniz var. Arada yokuş çıkıyorsanız, arada merdiven çıkıyorsanız, merdiven bir mucizedir. Bunu bilin. İki katına, üç katına çıkarır. Emin olun, iki katına, üç katına. Yani siz günde beş ila sekiz kat merdiveni iki kere çıkın, o otuz dakikalık egzersizden vazgeçebilirsiniz. O kadar net.
O kadar net.
O kadar net.
Peki. Ee, karın içeride yürürken onu da söyleyelim, tekrar altını çizelim.